Gaf makinesi bir seçim adayımız var. Murat Kurum gerçekten beni de şaşırttı. Ee, şu performansıyla şaşırttı. Şimdi Murat Kurum'u biz bugüne kadar gerçekten hep böyle felaket bölgelerinde ya da işte yani sel mi bastı? İşte üç tane bakan. Geçen gün Süleyman Soylu diyordu. Biz Murat Kurum'u oradan tanıyoruz. Doğru söylüyor aslında. Murat Kurum, Süleyman Soylu Sağlık Bakanı. Sel mi bastı? Hadi üç bakan gitsin. Bir ay, iki ay orada kalsınlar. Toprak mı çöktü bilmem ne. Hadi maden mi çöktü atlasınlar gitsinler. O yüzden çok da Murat Kurum'u bilmiyorduk yani. Fazla da demeç de vermiyordu. Bir bizim programa çıkmıştı. Bir, bir defa ben hayatımda gördüm Murat Kurum'u. Ve de Murat Kurum'daki hazinenin biz gazeteciler olarak çok sonradan farkına vardık. Yeni varıyoruz, yeni yeni varıyoruz. Sağ olsun Murat Kurum her gün bir gaf. Gafmatik vardır yani. Hani vardır ya. Her an bir şey yani hani. Mikrofonu veriyorsun, <laughs> diyorsun ki bekleyin bakalım ne diyecek. Yani mikrofonu pimini çekip veriyorsun Murat Kurum'un eline. <laughs> Evet Murat Bey, mikrofon sizde, patlatın bakalım bir gaf. O da sağ olsun hiç kimseyi, kimseyi özellikle gazetecileri Ekrem İmamoğlu'nu bu süreçte gafsız bırakmıyor. Biz şu ana kadar saymaktan yorulduk. Yani bir tanesini haber yapacağız. Daha o bitmeden yeni bir gaf geliyor. Şöyle bir derleyelim dedik. Yani bir kısmını hani belki bu seçimi enflasyon belirlemeyecek ama gaflar belirleyecek gibi gözüküyor. Bakın şu ana kadar bak daha bir ay var önümüzde. Gaf kralı diyebilir miyiz artık? Hani madem şimdi hani milyarderler kralını gördük. Politikanın Yıldırım Akbulut'tan sonra herhalde bu kadar kısa zamanda bu kadar çok gaf yapan e, en tanıdık ismini ve hepimizin tanıyacağımız isminin şöyle şu son birkaç gündeki gafına bakalım. Öyle bir topladık.
Kongre salonunda bu toplantımızı yapıp ve yine büyük şehirlerle kalan illerimizin açıklamasını yap, yok pazara aldım.
Yok öyle bir şey yok.
iki yüz otuz kilometre metro sözü verdin, sekiz kilometre metro yaptın. Bak buradan bir daha sayıyorum. Bak sekizi bilirsin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane. Şimdi biz neyin açılışını yapıyoruz? <laughs> Evet, S T K Akademi'nin açılışını yapıyoruz. Verdiğiniz sözleri tutamadınız. Verdiğiniz sözlerin ancak yüzde seksen yedisini gerçekleştirdiniz. Büyükçekmece'nin bizden beklentileri var. Hazır mısınız? Küçükçekmece'nin. Bugün bunu haber yaparlar. Şimdiden selam söylüyoruz onlara. Allah razı olsun. Giresun'a gittiğinizde yine sellerde
Bizim orada Şerif halinde konutların yükseldiğini görürsünüz. Geçelim karşıya, Beykoz'un bütün mülkiyet sorununu bakanlık nezdinde çözülmüş. Beykoz, Beykoz Tokatköy.
otuz bir Mart'ta Gazze'deki mazlumlar sevinecek. Gazze'de elini bize uzatan kardeşlerimiz sevinecek.
A few moments later.
Ordu'du, Ordu Caddemiz var biliyorsunuz. Ee, İstanbul'da seksen bir ilden yaşayan kardeşlerimizin isimlerini taşıyan caddelerimiz, değerlerimiz var.
İstanbul bilgisi var mı? İstanbul'a şahitliği var mı? Yaşamışlığı var mı? Bence AK Partili ve Cumhur İttifakı'na oy vermiş insanlar bile bu yaptıklarından sonra oy verme eğilimini zayıflattığını düşünüyorum. Oy vermeyeceklerini düşünüyorum.
Bizi arayanlar ayağımıza baretlerimizi çant başımıza baretlerimizi giymişiz. Ayağımıza aynaları da yok bunların. Ayranı yok içmeye. Senin rakibin kendinsin ya. Sen bir kendine şöyle aynaya dön bak. Aynada görürsün. Aynaları da yok bunların. Ayranı yok içmeye. Evet.
Dün bir şey dedi, karıştır ayran dedi. Ayranı yok dedi. Ben de anlamadım ne dediğinden ama.
Aynaları da yok bunların. Ayranı yok.
Vallahi Murat Kurum siyasete renk kattı. Tebrik ederim kendisini. Yani biz gülüyoruz ama halkımız <laughs> ne yapacak bilmiyorum. Halkımız acaba bunu gülüp ya bir dakika kardeşim İstanbul'a böyle başkan seçeceğiz mi diyecek. Yoksa ya bu gayet eğlenceli bir adam, neden olmasın? Yani bizden biri bak ne kadar iyi gaflar yapıyor. Ben de yaparım, Murat Kurum da yapıyor mu diyecek. Ama biz de heyecanla, merakla her gün takip etmeye devam ediyoruz. Tabii AK Parti'de kimilerinin saçını başını yolduğu haberleri de gelmiyor değil. Yani AK Partiler şaşkın. Hani bu performansı onlar da beklemiyor anladığım kadarıyla Murat Kurum'dan. Ama daha önümüzde yirmi altı gün var. Bayağı uzun bir zaman var. Şimdi diyebilirsiniz ki ya Murat Kurum yalnız mı? Değil. Sağ olsun Turgut Altınok da Ankara'da kendisini yalnız bırakmıyor. Biliyorsunuz Mansur Yavaş'la yarışıyor. AK Parti'nin Ankara ve milliyetçi kökenli bir e, adayı. Yani eski M H P'li biliyorsunuz. Şimdi milliyetçilik deyince tabii ki hani en azından bir İstiklal Marşı'nı hani on kıta olmasa da bir iki kıtasını ezbere okur diye düşünüyorsunuz. Ama pek öyle olmadı. Ee, var mı onun videosu? Getirebiliyor muyuz onu? En son katıldığı programda İstiklal Marşı'nı tam okuyamadı. Ne oldu? Biraz birazcık karıştırmış. Ee, ama videosu vardı, Habertürk diye veremiyoruz. Aslında verebiliriz. Kenan Bey'den rica ederiz. Ne olacak yani? Bizi kırmaz diye düşünüyorum Kenan Tekdağ. Yani şurada bir video yayınlasak onların da reklamı olacak ama neyse hadi girmeyelim şimdi. Bastığın yerleri toprak deyip geçme, tanı atanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı, sen şehit oğlu şehitsin, alsan da dünyaları verme bu cennet vatanı. Azıcık karışmış ama özü doğru yani hani baktığınız zaman.
Şimdi bu tarafta gaf makinesi var. Gaflar var ama sağ olsun öbür taraf da boş değil. Ekrem İmamoğlu dikkat ediyor yani. Her şeye şey yapıyor. Şu anda onlarla jonglör gibi oynuyor ama Özgür Özel e, şu anda muhaliflerin birleştiği bir konu var. Herkes dediğimiz yere geldi. Aynı saflara geldiler. Ben ilk günden beri Özgür Özel'in C H P'nin başına e, gelecek yeterlilikte bir genel başkan olmadığını düşünüyorum. O yüzden de bugüne kadar hiç yayına almadık. Çağırmadık da. Zaten kendisi de pek gelmiyor. Kendisi sevdiği gazetecilere gidiyor. Çok da önemli değil. Ama Özgür Özel kötü bir siyasetçi mi? Bence değil. Özgür Özel iyi bir grup başkan vekiliydi. İyi bir pivottu. İyi bir ikinci adamdı. İyi bir üçüncü adamdı. Şimdi siz iyi bir ikinci adamı, üçüncü adamı alıp lider koltuğuna oturttuğunuz zaman olmadık şeyler çıkıyor. Bir bakıyorsunuz tezahürat yaptırıyor. Bir bakıyorsunuz üçlü çektiriyor. Kırmızı, beyaz falan. Yani bugüne kadar siz hiç Bülent Ecevit'in üçlü çektirdiğini, Erdal İnönü'nün üçlü çektirdiğini, İsmet İnönü kırmızı, beyaz ya da Mustafa Kemal Atatürk'ün haydi arkadaşlar gelin bakalım şey yapalım dediğini gördünüz mü? Görmediniz yani. Olmaz yani hani bir genel başkana yakışmayacak hareketler. Ama o bunu çok doğal şey yapıyor, içselleştirmiş. Ama hadi bu kadar olsa diyeceksin ki ya tamam hani herkes nevi şahsına münhasır bir hareketi var. Geçen gün bedelli askerlikle ilgili öyle bir şey söyledi ki e, ne dedi? Bir dinleyelim isterseniz.
Gelenlerden oy istiyoruz. Öyle bedelli askerliğe kaçanlardan değil, gerekirse bu vatan için canını vermeye razı olanlardan oy istiyoruz.
Sonradan tabii e, bunu toparlamaya çalıştı. Ben işte yok Bilal Erdoğan'ı kastettim, Burak Erdoğan'ı kastettim bilmem ne.